Arkadaşlar benim elimde bir şey var ama çocuklar ne olduğunu bilmiyor. Şimdi sırayla onlara soracağız. Bu elimin içinde ne var ki? Ne var sence Berat? Tahmin et bakalım. Ne olabilir? Bilmiyorsun. Tamam, Yusuf'a soralım. Bu elimin içinde acaba ne var? Ne olabilir Yusuf? Yusuf da kararsız. O zaman Beyza'ya geçelim. Bu elimin içinde acaba ne var? Ne var sence Beyza?
Şeker.
Şeker. Beyza şeker tahmininde bulundu. Hadi şimdi Ömer'e soralım. Bu elimin içinde acaba ne var? Ömer, sence ne var elinde?
Pembe Pembe şeker.
Şeker ver. Aa, renk tahmini de yaptı. Beyza, sence ne renk şeker var elimde?
Pembe.
Pembe. Arkadaşlar baksanıza, Yusuf ve Berat bir tahminde bulunmadı ama Beyza ve Ömer elimde pembe renkte bir şeker olduğunu düşünüyorlar. Acaba onların düşündüğü gibi mi? O zaman 3'ü sayıyorum. 3, 2, 1. Arkadaşlar elimde pembe şeker var ve doğru tahminde bulunanlara ödül olarak bu şeker sepetinden şeker vereceğim. Al bakalım, siz şeker almaya hak kazandınız. Seç bakalım bir tanesini Beyza. Beyza mı seçti? Beyza başka pembe renk bir şeker seçti. Şimdi sen seç bakalım Ömer. Hangisini seçeceksin? Ömer bakalım hangisini alacak? Mavi renk mi almak istiyorsun yoksa Ömer?
Ben bunu.
Ömer sarı renk limonlu şeker aldı. Alkışlıyorum sizi. Evet arkadaşlar, şimdi ben elime gizli bir şey aldım ve çocuklara acaba elimde ne olduğunu soracağım. Eğer doğru bilirlerse onlara bir sürprizim olacak. Hadi gelin soralım beraber. Berat, ablacığım, acaba bu elimin içinde ne var? Sence ne olabilir elimin içinde? Bilmiyorsun. Berat kararsız. Hadi Beyza'ya geçelim. Bu elimin içinde acaba ne var? Beyza, sence ne var elimin içinde? Şeker. Şeker. Beyza şeker tahmininde bulundu. Şimdi Yusuf'a soralım. Yusuf, acaba bu elimin içinde ne var sence?
Şeker.
Şeker. Yusuf da şeker dedi. Ah, arkadaşlar, yoksa şeker mi var elimin içinde? Ömer, bu elimin içinde acaba ne var? Ne var sence?
Çikolata.
Çikolata. Ömer çikolata dedi. Arkadaşlar şimdi elimi açıyorum ve bakalım acaba kim kazanacak? Şimdi 3'ten geriye sayıyorum. 1, 2, 3. Arkadaşlar elimde bir çikolatalı şeker var. Hem de Hindistan cevizli. Bu durumda Ömer, Berat ve Yusuf kazanmış oldular. Evet. Evet.